Merhaba sevgili yarışseverler. on Ağustos Pazartesi Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. on koşulu bir program var Bursa yarışlarında. İkinci altılı ganyanı elimden geldiğince beşinci koşudan itibaren yorumlamaya çalışacağım. Sizler de takip ettiğiniz, inandığınız isimleri benim verdiğim kurguyla oluşturarak kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bugün bildiğiniz üzere İstanbul ve Adana'daydı yarış heyecanı. Adana'da favori safkanların geldiği bir gün oldu. Ben şahsen kendi kuponumda biraz cazip hale getirip noterin kızını tek attım tabelada ama kazanan Türkiye'nin teki A G F favorisi zor da olsa Prenses Hira oldu. Bazen aramak gerekiyor sevgili dostlar. Aramadan da istediğimizi bulamayız. Bugün İstanbul yarışları ise bizim için çok iyi geçti diyebiliriz. Özellikle ikinci altılı ganyanda e, neredeyse altıda altı da bilebilirmişiz. YouTube için konuşuyorum bunu. İlk ayakta kazanan isim on bir numaralı Alsancaklı'ydı ki ön planda önerdiğim üç isim vardı. Bunlardan biri Alsancaklı'ydı. E, ikinci ayakta kazanan isim sevgili dostlar, e, baktığınızda dokuz numaralı Akdeniz Fırtınası oldu ki dokuz on beş yeterli dedim. dokuz numaralı Akdeniz Fırtınası bizi kurtardı. Üçüncü ayakta e, Kar Kızı önde tutuyordum. İlk rakip bir numaralı Anadolu Aslanı'ydı ki ses kaydında özellikle aslan gibi bir tay olduğunu, çok kuvvetli geleceğini söyledim. E, Best Friend'de yarışı hızlandırınca Anadolu Aslanı çok kuvvetli geldi. Dördüncü ayakta alternatif tekimiz üç numaralı Icebreaker Halis Karataş'ta kazandı ki anne kardeşinin yaptığını yaptı, ilk startında kazandı. Ana şablon tekimiz altı numaralı Miss Perfect. Herkes Azmantor oynarken biz yarışı koşturduk. Yarışta doğru koşunca altı numaralı Miss Perfect Hışman Çizik'le kazandı ki Tatvan incisinin de anne kardeşiydi. Son koşuda da kazanan Bosna Hersek oldu ki çok gururluyum. Hem misli oyunlar çıktı grubumuzda hem de YouTube'da değerli izleyicilerim, sizlerden birçok dostum altılı ganyanı buldular. Kimi dokuz numarayı da yazarak misli bulmuş. Bizim grubumuzda da misli iki misli bulundu altılı ganyan. Onun dışında beşli ganyan, altılı ganyanı da ön tarafı değerlendirip misli oynamayı cesaret ederek birçok dostum çok güzel ikramiyeler aldılar. Sizlerden de YouTube'da özellikle üçlü ganyanı ve son çifteyi alarak güzel ikramiyeleri alan dostlarım var. Bu hafta bizim için çok güzel geçti. Özellikle Cuma Bursa yarışını hiç unutmadım. Darkholm ve özellikle Tomris onun dışındaki rakiplerle kolay altılılar olmuştu. Bugün İstanbul'da belki çok büyük bir para vermedi ama haftayı güzel kapatmak önemliydi. Önümüzde yeni bir hafta var. Pazartesi gününde hepimiz için güzel bir gün olacak umuduyla yeni heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Her zaman söylediğim gibi bu oyunda hiçbir zaman bütçenizi aşmayın sevgili dostlar. Kendinizden de şaşmayın. İnandığınız isimler doğrultusunda kendi kuponunuzu yapın. Ben her zaman yarışı koşturuyorum. Yarışı doğru koşturduğumda da kazananlar değişmiyor. Bugün çok küçük paralara da E, iyi bir ikramiye alan dostlarım vardı. E, belki büyük oynayamayan, küçük paralarla çok küçük paraları da alsalar bile mutlu olan birçok dostuma da yardımcı olabildiysem ne mutlu bana diyorum. Her zaman her istediğimiz olmuyor. Her zaman da söylüyorum. Her gün altılı ganyan da bulmuyoruz. Bazen bir heyecanla değerli dostlarım böyle iki üç at peş peşe gelince WhatsApp'tan, YouTube'dan WhatsApp grubunu tercih ediyorlar ama iki gün kötü gidince isyana bağlıyorlar. Her zaman ne diyorum? At yarışını doğru gözle izleyen dostlar beni bulsun diye söylüyorum ki bugün ikinci koşuda Güven isimli bir tay vardı. Ön planda tutuyordum. Yarış içinde sıkıntılar yaşadı. Kötü koştu. Yapacak bir şey yok. Üçüncü koşuda ben Moltoben oynadım şahsen. Çünkü yarışı farklı koşturdum ama ses kaydında da değerli dostlarıma yavaş gitmesi halinde Malones ve Blanchard'ın şanslı olabileceklerini söyledim. Herhalde yarışta ikili bitti zaten yarış yavaş gidince. Yani her şey koşturmaya bağlı benim için, benim mantığımda sevgili dostlar. Zaman zaman anlamayanlar oluyor beni. Israrla söylüyorum. Ee, ama ne diyeyim, söyleyecek bir şey de bulamıyorum özellikle anlamayanlarda. Bazen yorum atmak için de yorum atanlar var. Onları zaten hiç anlamıyorum. Allah ıslah etsin diyorum. E, ısrarla burada söylüyorum sevgili dostlar. Zaman zaman söylüyorum. E, ben her zaman burada en şanslı ismi paylaşıyorum. İmkanı olan dostlar da e, yani günlük bir bülten parasına aylık bir hizmet alıyorsunuz sevgili dostlar. Elimden geldiğince de zaten yardımcı oluyorum. Her zaman söylerim, anlayana hizmet, anlamayana da külfet oluyoruz maalesef. Anlayan dostlarla da önümüze devam ediyoruz. Yolumuzu alıyoruz hep birlikte. Güzel de oluyor. At yarışını doğru gözle izleyen dostları tanımak her zaman güzel oluyor. Yakında zaten grubumuz için bir tane at alacağız. O atla da birlikte imkanı olan dostlarla o atı grubumuz için koşacağız. İnşallah da hayırlı olsun. Atları çıkardık. Bakalım neler olacak hep birlikte dostlarımla istişare yapıp bu kararı vereceğim. Ve geçiyorum Bursa yarışlarına. Hepinize şimdiden yeni haftada bol şanslar, sağlıklar, işlerinizde bereketler diliyorum değerli dostlar. Bursa yarışlarında beşinci koşuyla birlikte başlayacak yarış heyecanı. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Hep söylediğim gibi sizlerin kaçırdığı yeri yarış günleri V I P ailesinde bulabilirsiniz. Özellikle çift tane ganyanları öğrenmek istiyorsanız bizlerin arasında olabilirsiniz. Beşinci koşuyla birlikte bir şart mücadeleyle yarış heyecanı ikinci altılı ganyan başlayacak. üç yaşlı Arapların zor mücadelesinde son galoplarını Nurettin abiyle yapan, anne hattından Kafkaslı'ya, Malikan'a giden bir anneye sahip olan Sungurlu'nun öz kardeşi on bir numaralı Zerafetli. Bugün Nurettin Şen'le start alacak. İyi hazırlıklara sahip. Son haftalarda formunu düzelten, ee, özellikle Nurettin abi de yarış almadan zaman zaman Bursa'yı kapamıyor.
on bir numaralı Zerafetli bugün gerçek gücünü koşarsa, erken doğumlu olduğunu da görüyoruz. Birinci ay doğumlu, gücünü konuşturup zor koşuyu kolaya çevirebilir. Mutlaka kendi tuttuğunuz tayları yazabilirsiniz. Zaten tay yarışı kimin ne olacağı belli değil. Altıncı koşu üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde Çar ve Oğuz'un anne kardeşi Explosive yavrusu altı numaralı Team Master. Daha önce bin yedi yüzde Nurettin Nevzat Avcı'yla bir yarış koşup o yarışta buradaki rakibi Brave Prince'i geçmişti. O gün de siz değerli YouTube izleyicilerine ikiliyi vermiştik. Bugün altı numaralı Team Master yine aynı rakibiyle start alacak. Yarışa baktığınızda da Celaliye, daha sonrasında Sugarman Yelbege'nin tempoya çıkaracağı yarışta sonlarda etkili gelecek olan altı numaralı Team Master bir kez daha Nevzat Avcı ile koşunun kazananı olabilir. Öncelikli yazacağınız isim olsun. Bakalım hem Nevzat hem Team Master bin yedi yüzde bir kez daha kazanacaklar mı? Geldik günün yedinci koşusuna sevgili dostlar. beş şart dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde özellikle dokuz ay sonra Barış abiyle buluşunca iki tane yarış gören, birini çok kolay kazanan, bugün de Bursa'ya gelen, daha önce Bursa'da iki yarış görüp bir dördüncü kalan, birinde de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın koşusunu kazanan yedi numaralı Turkish Legend. Daha önce beşte iki yaptı Barış abiyle. Bugün de İzmir'den buraya gelen, yarış gidişatına da baktığımızda önde kendi temposunu verecek olan yedi numaralı Turkish Legend günün yedinci koşusunda birinciliğin en güçlü adayıdır Bursa yarışlarında. Geldik sekizinci koşu, Hilalü Zaman koşusu, Yavuz San'ın da babasıdır sevgili dostlar. Böyle bir kanattından gelen bir e, safkan, İnanılmaz bir safkandı. Yavuz San'ı hiç unutmuyorum. Çocukluğumun, gençliğimin atıydı. E, unutulacak da bir at değildi. Bold Pilot nasılsa Araplarda da Yavuz San öyleydi. dört numaralı Gümbür Gümbür altı ay sonra e, iki tane yarış gören, özellikle son yarışında karşılar çok yavaş gidince sekiz yüzde vitesi bir arttırıp arkayı dağıtan ihtiyar kurt diyoruz artık ona, on yaşına geldi. Talihsizlik Nurettin abiyle on yaşında buluştu ama ona rağmen çok da kolay kazandı. Yine baktığınızda Cevher'in liderliği alacak. E, Sülümbike'nin, Umutlu'nun isteyecek, yani hepsi isteyebilir. Muhtemelen Umutlu ister, Cevher ikiye yatar. E, sekiz yüz ile bin arası süratlenir yarış. O yüzden hemen peşlerine yatacak olan dört numaralı Gümbür Gümbür Nurettin abiyle bir kez daha kazanabilir ki Hilalü Zaman koşusunu iki bin on beş ve iki bin on yedide Gümbür Gümbür kazandı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda da üçüncülük var Semen'in, Sement'in arkasında. Yani e, bu yarışı da seviyor. Bakalım dört numaralı Gümbür Gümbür adı gibi esecek mi? Zor bir yarış, her Arap atının şansı var. Geçtik dokuzuncu koşu, bölünen bir şart, yine üç yaşlı Arapların mücadelesinde birçok isme yazabilirsiniz. Ben de gittim geldim ama e, özellikle anne hattından can kardeşlere, yani bedele uzanan Bilgecan yavrusu olan Can Ekürüsü'nün Muzaffer amca her yıl bir tane Arap atı getiriyor sahaya. Çok da iyi oluyor. En son Kardeş Can gelmişti. Yine Kapaklı Can var bildiğiniz üzere. dört numaralı Helecan iyi ellerde uzun zamandır bakınıyor ki ta beşinci aylardan buraya muntazam idmanlarla geliyor. dört numaralı Helecan Tolga Yıldız'la birinciliğin en güçlü adayıdır. Mutlaka takip ettiğiniz isimlere yer verebilirsiniz sevgili dostlar. Geçtik onuncu koşu Bursa'da kapanış mücadelesi. dört ve yukarı Arapların yarışında yedi numaralı Çetin Su dört tane yarış gördü. Son Kocaeli yarışında gerilerde kaldı ama yarış içindeki aksiyonlarını beğendim. Yarış gördükten sonra da bu kez sevdiği Bursa pistine gelen Halil Kaplan'la da ilk kez start alacak olan Four Rider yavrusu Tuncer'in anne kardeşi yedi numaralı Çetin Su eğer olur da yarış biraz bin iki yüz altı yüz arası tempoya çıkarsa çok kuvvetli gelerek Adana'da, Bursa'da bombayı patlatabilir. Bomba benden, rakipler sizden sevgili dostlar. Bursa'da son koşuda. Her zamanki gibi elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Malum evimize döndük ama bu hafta canlı yayını pazartesi yani yarın akşam saat yirmi ikiye aldık. Belki Kocaeli yarışları, belki de Ankara yarışlarını konuşacağız. Hep birlikte heyecanı yaşayacağız. Yarın saat yirmi ikide YouTube canlı yayınında hepinizi bekliyorum. Özledik canlı yayını. İnşallah yeniden yorumlarla buluşacağız. Hep birlikte sohbet edeceğiz. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Bol şanslar, hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.